Ali Ekber Yıldırım, bir Mart iki bin yirmi iki, Tarım Dünyası. Zeytin katliamının önü açıldı. Zeytinlik alanlarda madencilik faaliyetlerine izin veren yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu değişiklikle ülke genelinde zeytin katliamının yaşanacağı endişesi var. Kaz Dağları başta olmak üzere zeytinlik alanların büyük bölümünde madencilik faaliyeti için çok sayıda izin alındığı biliniyor. Madencilik Yönetmeliği'nin yüz on beşinci maddesine eklenen bir fıkrayla zeytinlik alanlarda madencilik faaliyetlerine izin verilmesi, madencilik faaliyetleri için zeytinliklerin taşınması, taşınan, yok edilen zeytinlik alan kadar alanın zeytinlik olarak tesis edilmesi kararlaştırıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, maden yönetmeliğinde değişiklik yaparak madencilik faaliyetleri için zeytinlikleri yok edecek düzenleme bir Mart iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayımlandı. Daha önce defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen ve zeytinliklerin madencilik faaliyetine açılmasını öngören düzenlemeler tüm siyasi partilerin karşı çıkmasıyla engellenmişti. Zeytinciliğin idam fermanı olarak adlandırılan zeytinlik alanlarda madencilik faaliyetlerine izin veren düzenleme bu kez madencilik yönetmeliğine eklenen bir fıkrayla gündeme geldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından hazırlanan ve bir Mart iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayımlanan maden yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelikle maden sahalarına denk gelen zeytinlik alanların taşınması öngörülüyor. Bakanlığın yirmi bir Eylül iki bin on yedi tarihli ve otuz bin yüz seksen yedi sayılı resmi gazetede yayımlanan Maden Yönetmeliği'nin yüz on beşinci maddesine eklediği fıkra şöyle. Ülkenin elektrik ihtiyacını karşılamak üzere yürütülen madencilik faaliyetlerinin tapuda zeytinlik olarak kayıtlı olan alanlara denk gelmesi ve faaliyetlerin başka alanlarda yürütülmesinin mümkün olmaması durumunda madencilik faaliyeti yürütecek kişinin faaliyetlerin bitiminde sahayı rehabilite ederek eski hale getireceğini taahhüt etmesi şartıyla Genel Müdürlük tarafından belirlenen çalışma takvimi içerisinde zeytin sahasının madencilik faaliyeti yürütülecek kısmının taşınmasına, sahada madencilik faaliyetleri yürütülmesine ve bu faaliyetlere ilişkin geçici tesisler inşa edilmesine kamu yararı dikkate alınarak bakanlıkça izin verilebilir. Zeytin sahasının taşınmasının mümkün olmadığı durumlarda sahada madencilik faaliyetleri yürütülmesine ve bu faaliyetlere ilişkin geçici tesisler inşa edilmesine kamu yararı dikkate alınarak bakanlıkça izin verilebilmesi için madencilik faaliyeti yürütecek kişinin madencilik faaliyetleri bitiminde sahayı rehabilite ederek eski hale getireceğini ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nca uygun görülecek alanda dikim normlarına uygun faaliyet yürütülecek sahayla eşdeğer büyüklükte zeytin bahçesi tesis edeceğini taahhüt etmesi zorunludur.
Bu fıkra kapsamında zeytin sahasının taşınmasına ilişkin usul ve esaslar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak bakanlıkça zeytin bahçesi tesis edilmesine ilişkin usul ve esaslar Tarım ve Orman Bakanlığı'nca belirlenir. Yönetmelik resmi gazetede yayımlandığı bir Mart iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yürürlüğe girdi. Yönetmelik hükümlerini Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı yürütecek. Ali Ekber Yıldırım.